Canım benim, baba benim.
Sesin gelmiyor, zirvedeyim.
Canım benim, kulağına küpe olsun baba benim.
Baba benim.
Benim olduğum yerde sen de kimsin?
Canım benim, iner misin aşağı, sahne benim.
Hadi Allah, dünya saraysa ben de padişah.
Ya ya.
Sese maşallah, yeni düşmanlarım olsun distirah.
Brrrah. Hadi yallah, dünya saraysa ben de padişah ya ya. Sese maşallah.
Yeni düşmanlarım olsun diye sırak.
Canım benim, baba benim.
Sesin gelmiyor, zirvedeyim.
Canım benim, kulağına küpe olsun baba benim.
Baba benim, benim olduğum yerde sen.